Başak ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar 25 ve 31 Ekim haftasındayız. Evet sevgili Başaklar, artık yönetici gezegeniniz Merkür'ün retrosu bitti. Güneş de artık Akrep Burcu'nda ilerliyor ve sizin için daha rahat bir akış sağlayacaktır. Özellikle de tabii bazı maddi konularda sorunlar, tıkanmalar, gecikmeler, ertelenmeler yaşayan bir Başaksanız bu sizin için daha güzel bir haber olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu haftaya Ay İkizler Burcu'nda başlıyoruz. Sizin için kariyer ve mesleki konular, iş hayatınız, bazı girişimleriniz, yeni başlangıçlar belki yapmayı planladığınız veya çalıştığınız ortamda yenilikler olabilir. Bu düşünceler veya bu eylemlerle geçebilir pazartesi gününüz. Salı günü Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Perşembe akşam saatlerine kadar 11. evinizde sosyal bir hafta sizi bekliyor. Bu 3 gün daha sosyal olacaksınız. Dışarıda zaman geçirme olasılığı daha yüksek. Kalabalıklar içinde gruplar, arkadaş etkinlikleri, organizasyonlar, yemekler gibi böyle davetlere katılma gibi durumlar da söz konusu olabilir. Ancak çarşamba günü Venüs ve Neptün arasında bir kare meydana gelecek. Genellikle bazı şeyleri gözümüzden kaçırabilir, dalgınlıklar yaşatabilir, maddi konularda ve ilişkilerde bir takım yanılgılara düşürebilir. Buna dikkat edin. Hem para alışverişlerinizde hem özel ilişkilerinizde de daha temkinli, daha dikkatli olun. Aile içi konular finansal konulara da yansıyabilir. Mesela gayrimenkuller, işte bazı evle ilgili değişimler, işin içinde bir de para olduğunda tabii yanıltıcı olabilir. Hatta hayal kırıklıkları da getirebilir, sizi etkileyebilir. Değişken grup burçlar arasında olduğu için bu hafta lütfen özel ilişkilerinizde bilhassa aileyi ve daha fazla böyle aile büyüklerini de ilgilendiren konularda da daha dikkatli olun. Çok önemli bazı mesela imzadır, sözleşmedir, haberdir gibi konuları bilhassa çarşamba gününe denk getirmemenizi tavsiye ediyorum. Evet, Perşembe gününe geldiğimizde Ay Yengeç Burcu'nda hala yine gökyüzünde güzel enerjiler var. Venüs'ün Jüpiter'le uyumlu bir açısı var. Nispeten destek bulabileceğimiz, beklemediğimiz yerden yardım görebileceğimiz bir açıdır. Cuma gününe geçtiğimizde artık Perşembe günü saat 12'den itibaren Ay Aslan Burcu'na geçecek. Cumartesi akşamına kadar sizin 12. evinizde, yani Perşembe ve Cumartesi arası biraz daha dingin, daha sakin, kendinizle, içinizle baş başa Bazı şeyleri düşünme, yeni hedef ve planlar yapma gibi konulara eğilebilirsiniz. Özellikle Cuma günü biraz gergin, biraz stresli bir gün ve cumartesi günü de aslında Güneş ve Satürn karesi var. Diğer açılar ne kadar olumlu olsa da o biraz stres ve gerginlik yaratan bir açıdır. Karamsarlık getirebilir. Hani moral bozucu durumlar olmasa da kişi kendi kendine bir huzursuzluk yaratabilir. Bir de 12. evinizden geçeceği için sizi daha çok etkileyebilir ama geçici bir durum olduğunu unutmayın lütfen. Ve hafta sonu pazar günü ay artık Başak Burcu'na geçiyor. Sizin burcunuzda olacak. Ay Başak Burcu'na geçtiği andan itibaren de tabii yönetici gezegeninizin de para evinizde olduğunu düşündüğümüzde tabii yine bir gelirler sanki bir kaynak bulma, bir bu anlamda bir çaba içindeyseniz eğer biraz daha pratik bir zeka çalışabilir, bazı destekler bulabilir, yardımlar alabilirsiniz sevgili Başaklar. Evet, böyle biraz gergin, biraz stresi ancak kurtaran da bir hafta olabilir sevgili Başaklar. Kendinize iyi bakın, mutlu haftalar dilerim.